Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir sunucu kurmayı nasıl kuracağınızı göstereceğim. Daha önceden kurmuştum. Ama tabii ki de e, gördüğünüz gibi şöyle sorunlar oluştu. Kayıt dört beş defa durdu. Şimdi benim sunucuma gelin. Tabii kendiniz yapmak istemiyorsanız gelin. Abone ve like attığınızın bir fotoğrafını fotoğraf chatine atın. Şuraya. Şurada olacak. Onu attıktan sonra size abone rolü verilecek. Buradan direkt bir e, admin veya moderatörlerden admin veya da spagettiyi etiketleyebilirsiniz. Kurucuyu sakın etiketlemeyin. Sonra biz size bir şablon vereceğiz. Sunucu şablonu şu. Şablon dediğimiz sunucu şablonu bu. Bunun avantajları ne? Ee, kanallar ve kanal, kanal konuları gidiyor. Roller ve izinler gidiyor. Varsayılan sunucu ayarları. Şablonu ön yüzde bakalım. Buradan bunlar. Ve roller. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Sıkıcı. Çok kısa sürer. İşim, işim uzasın diyorsanız e, bir sunucu açın. Mesela mister Köfte Y T diye. Sonra gelin sunucu ayarlarından şurada e, top, topluluğu etkinleştirin var. Ona basın, etkinleştirin her şeyi. Sizin için daha avantajlı olacak. Sonra gelin buraya Via botu alalım. Ama beklemeniz lazım. Ben bir Via bot için ayarlarımı yapayım. Sunucuma ekle falan yaptım. Ee, şu an bekliyor, ekliyor. Kaydediyor. Kayıt oldu. Diyor bu siz misiniz? Hayır, bu ben değilim. Başka hesabım. Hemen gerçek hesabıma geçeyim. Evet, giriş yaptım. Bir sunucu seçelim. mister Köfte Y T'ye yönetici falan yetkilendir. Biyop biyop biyop. İzin verdik. Via'ya geldi. Burası geldi. Burasının gelmesini bekliyoruz. Burada zaten Via botumuz geldi. Via bot bilmem ne bilmem ne. Hayır, teşekkürler mister Köfte. Genele gelin. Nokta sunucu kura basın. Oy verin diyor. Bunu kapatalım. Kayıt devam ediyor. Ee, oy vermek için diyor. Tıklayın buna. Bekletiyor bizi, bekleyelim. Hem de işimiz var, işimizi yapalım. Via botumuz geldiğinde hiçbir şekilde korkmayın. Eğer Via bota sunucu kur yazdıktan sonra bir şey yazarsanız sunucunuz mahvolur. Artı eğer sunucunda roller varsa onlar gider. Ee, bunlar yani. Hemen biz de Via botun ayarlarını yapalım. Sunucu ayarlarına girin. Rollerden Evor'un değil, Via'yı en üstte değişiklikleri kaydet.
Sonra oturum aça basalım. Siz bakmayın. Demeyeceğim. Ya şifreli yer gelecek sandım. Yetkilendiriyoruz. Oy vere basıyoruz. Oy veriyor bana. Her gün hatırlat. Evet, hatırlat dedim. Buraya nokta sunucu kur yazdık. Evet, yazdık. Hiçbir şey yapmıyorum. Ellemiyorum. Kendisi şu an gidiyor. Ellemeyin. Bekleyin. Ve bitti. Sunucunuzun ayarları bunlar. Burada Shift N V S kanalı var. Bunu isterseniz silin. Ve bunlar var. Ve benim bir sunucuma gelelim. Ben sunucuma tabii sonradan eklemeler yaptım. Sunucumuz asıl şeyleri bu. Bakalım rollerimize. Kurucu gelmiş. Buna bot şeyini verebiliriz. Tamam. Sunucumuz hazır. Bize bot lazım. Ee, ondan sonra tabii bot lazım. Bir de insan lazım. E, insan lazım hala hala tabii bir de. Yani kurallar lazım yani. Lar diye düzeltin rol ismini. Yani bir kurallar lazım. Kurallarımız da şunlar mesela. Bir gelelim biz bu kurallara. Burayı istediğimi yazabiliyorum tabii, benim sunucum. C T R L A ile alın bunu. Kopyalayın. mister Köfte G T'ye gelin. C T R L V ile. Bunlar bu şekilde. Yapıştırdım bunu, tamam. Siz bu kuralları kendiniz gelin kurallarımdan bakın. Bakın, yazın, gidin, şey yapın. Ee, ana maddelerimiz bunlar. E tamam, biz bunu yaptık da. E bize insan lazım. E, insan lazım ama bir otuz kişi olalım ki. Bir daha bir takviye yapabilelim yani. altmış kişi de bir daha takviye yapabiliyor. Bir takviye yapalım demeyin. Buradan bir şurada herkese açık sunucuları keşfete basın. Buradan J dört J yazın. Burada J dört yapanlar var. Buna basın. Şimdi etrafıma bakacağım diyor. J dört J F A S var.
Ee, hemen J dört J D M please yazalım. Ee, bekliyoruz. Bir bize D M'den yazıyor hemen. Hıp hızlı bir şekilde yazıyor. Siz buradan otuz, yüz, üç yüz, beş yüz kişi alın. Alabilirsiniz. beş yüz kişi olunca zaten otomatikman sunucu nitro basıyor kendi kendine. Daha bir oha. Ee, basıyor zaten sunucuya. Ee, beş yüz kişi olunca sunucu aniden bam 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 kendine nitro basıyor. Yani takviye veriyor. Bizim asıl konumuz bu. Biz buradan mesela üç yüz beş yüz kişi topladık. Ee, buraya ayarlara tekrardan geliyoruz. Sunucunun Discord ortaklık programı diyor, güvenli ortam. Yeterince üye yok. Sunucu çok yeni. beş yüz diyor. Bunlar. Benim mister Köfte'de bunlar var. İki aşamalı doğurmayı da yaptıracağım, yapacağım bugün. İki aşamalı doğurma için telefon numaranızı falan istiyor. Onlar sıkıntı değil. Asıl konumuz botlar. Bunu aldık. E diyelim bizim Mi altıya da ihtiyacımız var. Mi altı komutlarını tabii ki de gösterdim. E bir bizim bir, bir de şeyimiz var yani, bir şarkı dinleyelim. Sunucudakiler şarkı dinlesin. Hemen ritim. Ritim alın. Top G G'yi aşağıya koyacağım. E ben bir kayıt yapmak istiyorum diyorsanız, sunucunuza gelenleri kayıt edecekseniz şuradan hemen şurada Cowboy'la Koya diye bir bot var. Onları alın. Mining bunları da alın, şu dörtlüyü de. Mesela bakın buradan kelime türetmece oynuyoruz. İnek. Kedi. Tabi aynı kişi üst üste birden yazamaz diyor, uyarı veriyor. Ee, madencilik M mine mesela on altı bilmem ne bilmem ne. U var mesela. U. Hemen yazmayayım hemen. U'da da bu şekilde eğlenebiliyorsunuz. U. Get money mesela. Shift money sıfır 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 liramız var. Ee, buradan tabii ki de paramız ayarlandı. Siz gelin oynayın buradan, bakın, eğlenin. İstediğiniz içeriği alın. Fark etmez. Ee, bugün e, hem videoyu çekmeden önce bir hazırlık yapayım derken kanalıma baktım. elli beş abone olmuşum. Hepinize çok sağ olun. Şuradan Discord'uma hemen kendi şeyime geldiğinizde şu arka plan silmiş lan. Arka şeyimden hemen Discord'u görün, alın.
Direkt oh my god. Doğru. Oradaki hesabım Discord'u kapanmıştı. Onu da ayarlayacağım, merak etmeyin. Oradan gelin. Discord'uma girin. Instagram'ıma gidin. Fark etmez, gelin. yüz abone olalım. yüz abonede bir ne çekiliş yapabilirim? yüz abonede çekiliş yapmayacağım. iki yüz abonede çekiliş yapacağım. iki yüz abonede fener çekiliş yapacağım. Yani değişik bir fener. Fener, kalem. Ee, yani eğer mouse'da klavyesi olmayan biri varsa onları da yapabilirim. Onları yoruma yazın derim bence. Siz onları yoruma yazın. Ben de ilgileneyim. Bizim sunucumuz ana maddeleri dediğim gibi bunlar. Konumuza tekrardan gelirsek. Kurucu şeyim filan. Bunları hallettik. Tamam, biz otuz kişi olduk. yüz kişi olduk mesela Discord'da. E bizim bir reklam vermemiz lazım ki böyle beş yüz kişi olalım. Ortaklık programına girelim. Dediğim gibi J dört C yapıyoruz yine. Bunu buraya alın mesela. Taşıyın bunu böyle istediğiniz yere. Ben bu sunucuyu tabii ki de sileceğim. Ee, silmem lazım. Çekilişler gelen gidenleri de buraya alalım. Ha. Tabii ki de hemen bildirim geldi. Hepsine klasörü okundu olarak yapalım. Buradan mesela ayarlayın sunucu, çekilişler filan. Bunu silin mesela kuralları. Duyuruları değil lan, kuralları. Kanalı silin mesela. Kuralları yaptık. Shop maybe filan. Silin bunları. Ee, Discord'un kurulumu bu kadar. Eğer siz daha fazla şey istiyorsanız, mesela nasıl diyeyim, şu benim sunucu gibi istiyorsanız gelin dediğim şeyleri yapın. Videonun en başında dediğim gibi abone olup like attığınızın bir fotoğrafını atın. Burada hemen size şuraya, ama bak galeriye atacaksınız buradan. Hemen galeriden bakacağız biz. Bakacağız doğru mu abone olduğuna kontrol edip hemen sana Discord'un şeyini vereceğim, özelden atacağız. Özelin açık olsun. Özelin açık olsun. Sakın özelini kapatma. Çünkü size buradan sunucu şablonu vereceğiz. Sunucu şablonu da size işinize lazım olacak. Ee, bugünlük videomuz bu kadar olsun. on iki dakika. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyorum. Koşamadım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Yarın bu saatte yine görüşelim. Bay bay.